Hekimoğlu Döküm.
Merhabalar, Transfer Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. İkinci Lig playofflarını konuşmaya devam ediyoruz. Artık ikinci Lig playofflarında yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Finalin ismini bekliyoruz. Kırmızı grupta, kırmızı grubun finalinde diyelim, İskenderunspor evinde Bucaspor'u ağırlamıştı ilk maçta. İskenderunspor İstanbul'da oynuyor biliyorsunuz. İstanbul'daki maçı Bucaspor 3-1 kazanmayı başardı. Şimdi bu maçın İzmir ayağı var. İzmir'de Bucaspor İskenderunspor'u ağırlayacak ve skor avantajı elinde olan Bucaspor turlayıp finale kalmak istiyor. İskenderunspor ise şansını sürdürüp son kozlarını oynamak istiyor. Sevgili Hüseyin Karabacak'la birlikte bu maçı konuşacağız. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet. Merhaba.
Merhaba, hemen bir teşekkür iletelim. Bucaspor yönetimine bir teşekkürümüz var. Sesimizi duymuşlar. Bu maçı yayınlar inşallah Bucaspor dedik ve Bucaspor resmi YouTube hesabı bu maçı canlı yayınlayacak. Gerçekten verilen önem açısından çok çok kıymetli.
İnşallah.
Dediğimiz gibi sadece Türkiye'de veya İzmir'de yaşayan Bucalılar yok. Stada gelme imkanı olmayan Bucalılar var. Şehir dışında, yurt dışında yaşayan Bucasporlular var. Her şeyden önemlisi biz futbol severler hiçbir takımı tutmasak bile bu maçı izlemek istiyorduk. Bucaspor YouTube kanalı, Bucaspor yönetimi bu işe el atmış. Çok çok teşekkür ediyoruz. En azından Kırmızı Grubun grup finalinin sonuçlanacağı maçı izleyebileceğiz. Hüseyin, ne diyorsun?
Ya kesinlikle çok önemli bir süreç. Hatta şeyi açacağım. Sosyal medya hesabımı açacağım. Bucaspor Plus. O arkadaşlara da çok teşekkür ederiz.
Evet. Doğru, bravo.
Onu da unutmadan söyleyelim. Bucaspor Plus. O arkadaşlar da maç yayını ile ilgili kısımları en azından böyle iletmişler, paylaşmışlar. Hani bir kamuoyu.
Çağrımızı paylaşmışlar.
Aynen çağrımızı paylaşmışlar. Bir kamuoyu yaratmışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir şey. Yani hani maalesef federasyonun Fox Sports'la yaptığı sıkıntılı süreçten sonra açıkçası biraz bu yayın konusu kulüplerin kendi göbeğini kesmesine bağlı pozisyona gelmiş.
Aynen öyle.
Bu kendi göbeğini kesmeyi de yani bazı kulüpler yapabiliyor, bazı kulüpler yapmıyordu. Bu çok kritik bir maç artık. Önemli bir maç. Yani Bucaspor'un da bunu yaparak en azından bizler, taraftarlar, futbol severler, herkese hitap eden bir iş yaptığını düşünüyorum. Önceki turda Erokspor Erzincan maçında mesela Erokspor da hiç yapmadığı bir şekilde maç yayını yapmıştı. Yani en azından playoff'larda kulüpler ligin kalitelerini kendileri, kendi emekleriyle belirliyorlar. Ligin yayınlarını kendi emekleriyle çözüyorlar. Bu tarz işlemlerde elinden geleni yapan tüm kulüplere ben teşekkür ediyorum. Bucaspor'da ayrıca teşekkür ediyorum.
Yani Erokspor'dan sonra da dediğin gibi Bucaspor çağrımızı duydu. Bir kere teşekkür edelim.
Evet.
İskenderunspor uzun zamandır maçlarını yayınlıyor. 4-4'te bir yayın yapıyor.
Kesinlikle.
İlk maçı izleyebildik. Bu eşleşmenin ikinci ayağını da izleyebilmiş olacağız. Bu açıdan bir kere daha teşekkür edip maça geçelim Hüseyin.
Evet.
İstanbul'daki maçta aslında hani konuştuk ama çok futbol açısından gümbür gümbür bir maç olmasa da 4 tane gol vardı. Bucaspor tecrübesiyle avantajı kaptı.
Evet.
İskenderunspor ne yapar? İzmir'deki maç nasıl seyreder sevgili Hüseyin?
Şimdi İzmir'deki Buca Stadı yaklaşık 9.000 kişilik kapasiteli bir stat. Bunu tabii 10.000 11.000 olur diye düşünüyorum ben. Çünkü bu tarz maçlarda biraz
Sıkışılır mı biraz?
federasyonda göz yumsun canım, yani yapacak bir şey yok şimdi, anladın mı? <laughs> Hani ben ya insanlar geldikten sonra bu maçı izlesin.
<laughs>
Yani ülkenin her yerinden Bucalılar bu maçı izlemeye gelecek. Yani bu maçı önemsiyorlar. Çünkü bu maçı kazandıktan sonra, bu maçtan sonuç aldıktan sonra Konya biletini alıyorsun. Konya'ya final maçına gidiyorsun ve TFF 1. Lig Kupası'na o kadar inanılmaz bir yakınlaşma içinde oluyorsun. İlk maçı dediğin gibi yani aslında tadı tuzu olmayan bir maç gibiydi. Çok pozisyon yoktu. İki tane penaltının olduğu maçtı. Erhan'ın bir golü vardı. Ahmet Aslan işte son dakikada skoru belirleyen, son dakikalarda skoru belirleyen golü attı. Ve Bucaspor 3-1 kazandı. Tabii bu maçın yani analizini maç sonunda konuştuk ama daha çok Bucaspor dediğin gibi tecrübesiyle, kalitesiyle maçı almayı başardı. İskenderun da aslında maçın genelinde baktığımızda bence Buca'ya göre bir tık daha topu daha iyi kullanan, yani onlar da çok iyi değildi ama Buca'ya göre bir tık daha iyiydi ama Buca bulduğu fırsatların hepsini değerlendirdi. Ve Bucaspor 3-1 kazandı, turu atladı. Şimdi İzmir'de ağırlayacak İskenderunspor'u. Tabii beklemediğimiz bir gelişme oldu. Levent Şahin'le yollar ayrıldı İskenderunspor'da. Bu da işin çok kritik bir nüans noktası. Levent Şahin ikinci maça çıkmayacak takım başında. Altyapı hocaları çıkacak. Bunu dün İskenderunspor resmi hesabından da açıklandı. Hakan Bolat Başkan da açıkladı sosyal medya hesaplarından. Beklemediğimiz sürpriz bir gelişme. Dediğimiz gibi İskenderun'un burada olması çok önemliydi. Ama yani turun en büyük bir avantajı şu anda Buca'da. Çünkü İskenderun iki farklı kazanacak ki maçı uzatmalara götürsün. Üç farklı kazanacak ki direkt Buca'yı elesin. Zor bir süreçten geçiyor. Tabii İskenderun 1461 eşleşmesindeki kadroya göre son maçta stoperde Ali Keten yerine Süheyl'le çıkmıştı. Yine kanatta Enes Soy yerine Nadir'le çıkmıştı. Nadir'in olması, Nadir Çiftçi'nin olması Bucaspor'un beklerinin ve kanatlarının orayı daha çok kullanmasına sebebiyet oldu. Çünkü Nadir tempo anlamında Enes kadar tempolu bir oyuncu değil. Bunu net bir şekilde ifade edebiliriz. Süheyl tercihini ben hani 3-1 yenilse bile İskenderunspor'un Süheyl tercihini olumsuz bulmuyorum. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Çünkü Ali Keten'le Kemal Tokak ikilisiyle bir uyumsuzluk vardı bence İskenderunspor'da. Bunu denemek için bir yol kat edildi. Şimdiki yarınki maça, yani Bucaspor'la oynayacakları maça İskenderunspor nasıl bir kadroyla çıkacak? Açıkçası merak ediyorum. Stoper'de yine Ali Keten, Kemal Tokak'a mı dönülecek? İşte kanatta Enes Soy, zaten yani Enes sakatlığı vardı. Yani Enes'in hani belliydi. Yani sakatlığı var demeyeyim de en azından 1461 maçında izlediğimizde maç önü programında, İskenderun Buca maç önü programında şunu demiştim ben. Enes'e sürekli kramp girdi. Bu da maçın içinde Enes'e sıkıntılar yaratabilir Buca maçında dedim ki Enes yedek kulübesinde başladı zaten biliyorsun. İlk 11'de başlamadı. Muhtemelen bir sakatlığı vardı. Kendini çok zorlama, yani Enes'i çok zorlamadılar. Ondan dolayı oyuna sonradan attılar. Ve baktığımızda nasıl bir tercihle çıkacaklar? Bu zaman gösterecek. Tabii ben yine orta saha üçlüsünü hiçbir şekilde değiştireceklerini düşünmüyorum. Hasan Hüseyin Acar, Okan Dernek, İsmail Güven üçlüsünü hiçbir şekilde değiştireceklerini düşünmüyorum. Ama o stoper tandeminde bir değişiklik yaparlarsa yaparlar. Başka bir sakatlık var mı? Şu an benim bildiğim yok İskenderunspor'da. Bir de Enes iyi hissediyorsa kendini, Enes bu maçta oynar, oynayabilir diye bekliyorum ki Enes de gerçekten İskenderun'un hücum yollarında Süleyman'la birlikte en etkili ismi. İskenderun'un gol yükünü çeken oyuncular diyebilirim. Bucaspor'a gelince Bucaspor zaten en son biliyorsun lig grubu ikinci bitirdiği için en son İskenderun'la maç yapmıştı Ahmet.
Evet.
Kendi sahasında. İskenderun'un yaptığı maçtaki kadrosuyla aynı kadroyla çıktı sahaya Bucaspor. İskenderun'dan ben Bucaspor'un beklediğinin üstünde bir sonuç aldığını düşünüyorum. Yani biz orada yenilmeyelim veya bir farklı galibiyet falan alırsak çok çok iyi olur denilecek bir ortamda iki farklı galibiyet de gelmek, yani aslında final biletinin, Konya biletinin zaten %80, %85'ini aldığını düşünüyorum ben. Tabii hiçbir maç oynanmadan böyle yorumlar yapmak doğru olmaz ama bazen de realiteyi konuşmak gerekiyor, gerçekleri konuşmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Baktığımızda Bucaspor çok çok avantajlı. Yani final biletinin %90 aldı. Zaten kaliteli bir takıma sahipler. İskenderun'dan da daha kaliteliler. Yani hep söylüyordum, Kocaelispor'la Buca bu grupta diğer takımlara göre 3-4 segment daha yüksek takım. Yani kadro kalitesi anlamında. Kalede artık şampiyonluğu adet haline getirmiş, genç ama tecrübeli diyebileceğim ve hani iyi işler çıkaran bir Kıvançları var. Gerçekten Kıvanç çok iyi iş çıkarıyor.
Çok da iyi kurtarışlar yaptı Hüseyin yani maçta.
Ki kesinlikle. Aynen öyle. Ki Lokman Gör, Mazlum Demir, Alper Kadir Duruk gibi 3 tane futbolcudan da kadro dışı olduğundan dolayı yoksunlar. Ama o kadar alternatifli bir kadro ki bir şekilde süreci götürüyorlar. Beklerine bakıyorsun, işte Erhan Kartal var, işte Çağrı Giritlioğlu var. Bir tarafta hani sol kanatla, sol bekler, sol kanatlar hepsi öyle. Yani genel anlamda baktığımızda TFF 1. Lig oyuncularından kurulu. Hani Bu ligin oyuncusu değil yani bu oyuncular. Birinci lig oyuncusu ve onlarla birlikte aslında aktif bir şekilde işleyebiliyorlar. Orta sahalarını oturttukları dönem oldu, tutamadıkları dönem oldu ama genel anlamda sezona baktığımızda orta sahasını bir türlü oturtamamış bir Bucaspor oldu. Belki de zaten Bucaspor'un şampiyon olamamasının en büyük sebeplerinden birisi o orta sahayı oturtamamak. Forvet zaten kanatlarda biliyorsun Erhan oynuyor, işte forvette Fuat Gölbaşı yine aktif olarak görev alıyor. Bucaspor Sait Hoca ile birlikte finale kalacak gibi. Sait Hoca Bucaspor için, Bucaspor ismiyle Sait Hoca çok önemli bir özdeşleşme. Yani hani Bucaspor deyince akıllara Sait Karafırtınalar gelir. Sait Karafırtınalar deyince akıllara Bucaspor gelir. Bunu net olarak söyleyelim. O da artık İskenderun maçından aldığı sonuçla birlikte pazar günü akşam saat 8'de başlayacak maçın sonucunda saat 10 gibi 10.30 sularında rahat bir şekilde artık Konya'da nasıl bir maç çıkaracağını düşünmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Yani Bucaspor'a çok yakın bir tur açık konuşmak gerekirse. Ama İskenderun'da tabii ki futbolda hiç şey yoktur. Tüm şartları zorlayacak, tüm sınırları zorlayacak. Buradan tur çıkarmaya çalışacak. Çıkarırsa zaten çok çok büyük bir hikaye olur. Çok çok büyük bir başarı olur. Güzel bir maç bizi bekliyor. İlk maç oyun zevki anlamında açıkçası iyi değildi. Bunu da net olarak söyleyeyim. Bakalım ikinci maçta nasıl olacak? Bucaspor YouTube kanalından da inşallah takip edeceğiz. Ben iki takıma da başarılar diliyorum Ahmet.
Hüseyin ağzına sağlık. Konya bileti dedin.
Hı hı.
Geçmişe götürdün. Bucaspor, yani o zamanki Bucaspor, şimdiki Bucaspor 1928 değil de o zamanki Bucaspor 2012-2013 sezonunda 1. Lig'de Konya'ya gelmişti. Play Off yarı final.
O maçtaydım.
O maçta mıydın?
O maçtaydım. Kale arkasındaydım.
Ben de oradaydım.
1-0 skorboardun olduğu kale arkasındaydım ben.
Aynı kale arkasında izlemişiz Hüseyin.
Öyle mi? İşte zaman.
Yan tarafındaydım. Kader.
Yani iki kapalı tribünün orası işte neydi o? Nalçacı'yla Nalçacılarla
Tenis kortunun olduğu yerde. Eski stadyumdan bahsediyoruz. Tenis kortu.
eski stadyumda tabii. Aynen eski stadyumda. Hatta 1-0 kazanmıştı Bucaspor.
Ali Turan kendi kalesine atmıştı.
Evet, son dakikada da inanılmaz bir gol kaçırmıştı Bucaspor.
2-0 yapabilirdi.
Evet, %1000'lik bir gol pozisyonu kaçırmıştı ki zaten rövanşında Murat kim atmıştı golü? Murat Akın mı atmıştı? Selim Ay attı. Selim Ay attı golün birinde.
Selim Ay ikinciyi attı. İlkini Şenol attı sanki.
Hı hı.
İkincisini Selim Ay attı.
Hı hı, olabilir. Doğru, doğru.
Yani Bucaspor taraftarı da full gelmişti.
Final maçında da Murat Manisa final maçında Murat Akın'la Ars atmıştı, hatırladım.
Aynen.
Aynen.
Öncesinde Bucaspor taraftarı full gelmişti Konya'ya. Tabii eski statta o zaman. Yıllar yıllar sonra Bucaspor taraftarı yine Konya'ya gelebilir. Gelme ihtimali.
Tabii.
Bu sefer yeni stada geldi.
Bucalılar için de şöyle bir anı oldu benim için de.
Aynen öyle.
İlk maçta kazanmışlardı ama ikinci maçta son getirmeyiş.
Ya, yani Bucalılar için aslında hani Konya maçı ama mükemmel bir şey. Yani baktığında 1-0 kazanıyorsun. Tur için aldın ya, final biletini alıyorsun eline. Ama hani beklemedikleri bir son yani kendi evinde 2-1 mağlubiyet.
Hüseyin ne demek istiyorsun? Dejavu mu olur? <laughs> Kasım'daymışsın.
Yok öyle bir şey demiyorum. Ortalığı karıştırma.
<laughs> Şimdi yine deplasmanda kazandılar evlerinde.
<laughs> Ya ben sanmıyorum.
<laughs>
Ben yani açıkçası Bucaspor'un tecrübeli oyuncularıyla birlikte buradan İskenderun'a tur vereceğini düşünmüyorum. Yani.
Orada Konyaspor'un küçücük bir şansı vardı.
Bucaspor'un finalde başarılı. Evet.
O şansı değerlendirip çıktılar. Oradan
Kesinlikle. Aynen öyle.
Anadolu Kartalı.
Güzel bir maç, güzel bir maç olacak ama Bucalıları ben Konya'da kesin göreceğimizi düşünüyorum Ahmet. Yani hani yorum olarak hani kimse bunu yanlış anlamasın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çok avantajlı bir skor Ahmet. Ya anladın mı? Hani bir de kadro kalitesi anlamında Bucaspor takımının oyunu bir şekilde tutabileceğini düşünüyorum ben.
Ben de evinde kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Levent Şahin gönderildi Hüseyin. Değindin zaten bu konuya. Benim sana bununla ilgili bir sorum var.
Evet.
Levent Şahin'in gönderilmesinin bana göre iki anlamı var.
Tabii.
Birincisi artık tur bitti. Biz zaten yolları ayıracaktık mı? İkincisi de ya bizim küçücük de olsa bir şansımız var. Başka bir hoca getirelim. Çıksın ne yapıyorsa yapsın. Bu mantık
İkinci dediğim bence, onu söyleyeyim sana. Ben herhangi bir duyum yok, bilgim de yok. Sadece fikren yorum yapacağım. Yani yorumu katacağım. Belki Süheyl'in oynama sürecinden dolayı hocayla yönetim arasında belki ufak çaplı bir kriz yaşanmış olabilir. Ki maç sonucuna da baktığında hani buna bağlanabilir diye düşünüyorum Levent Hoca'yla. Sadece tahmin yürütüyorum. Ve hani altyapı hocaları çıkacak açıkçası İskenderun'da maça. Biraz daha yani yönetim odaklı bir kadro sahaya çıkartılabilir niyetiyle bir yol ayrılığı düşünüyorum. Hani çünkü başkanın da açıklaması var. İskenderunspor sayfasında gördüm herhalde. Şey diyor yani hani biz elimizden geleni yapıp oradan turu alıp geleceğiz, final biletini almak istiyoruz tarzında bir açıklama var.
işte. Evet.
Öyle olduğu için yani hani ya biz sezonu bitirdik, hadi hocam yolla açık olsun, sen İstanbul'da kal biz gidiyoruz falan olmadı yani, anladın mı? Hani bu arada başkanın bir de açıklaması daha da var. Onu da anekdot olarak ekleyeyim. Pendik Spor'a ve Eyüp Spor'a teşekkür ediyor başkan statlarını onlara bahsettikleri için.
Tabii.
Onu da İskenderunspor sayfasından gördüm. Ama ben İskenderunspor'un hani yol ayrılığının biraz daha fikir anlaşmazlığı üzerine düşünüyorum yani.
Böyle bir zor bir süreçte Eyüpspor'a ve Pendikspor'a gerçekten teşekkür etmek lazım. Stadyumlarını açtılar.
Evet.
İskenderunspor'u parladılar. Öbür tarafa geldiğimiz zaman Levent Hoca gerçekten hani ayrılık mesajında da söylemişler. Maaş talebi olmadan bu takımı bir yerlere getirdi. Ben playoff yarı finalinin rövanş maçına çıkmayan hoca hatırlamıyorum Hüseyin. Varsa da şu an anımsayamadım. Çok bence
Vallahi ben Ya ben playoff yarı finalinin değil, ben playoff finalini 3 gün kala bırakan hocayı gördüm.
Evet.
Yılmaz Vural biliyorsun, Hakan Kutlu değişikliği olmuştu. Mersin İdman Yurdu'nda Samsun maçı öncesi. Ya olabiliyor ya futbolda bunlar.
Olabiliyor diyorsun yani.
<laughs> Hakan Hoca tek maçlık imza atmıştı Hakan Kutlu ve hani şampiyon yapmıştı. Ondan sonra ayrılmıştı hani. Futbolcu böyle şeyler olabiliyor, onu söyleyeyim.
Yani Levent Hoca'ya bence teşekkür etmek lazım. Süreci çok iyi. Gerçekten o babacan tavrını gösterdi. İnsan insanla anlaşamayabilir. Hoca yöneticiyle anlaşamayabilir. Hepsi olabilir. Burada iyi niyetli bir olay da olabilir. Hani Levent Hoca kendi bırakmış olabilir, bilmiyorum. Ama yönetimin bir kararı gibi duruyor. Yönetimin de şu anlamda iyi niyeti olabilir Hüseyin. Ya evet Levent Hocam, bizim istediğimiz oyunu oynatamadın playoff'ta. İstediğimiz kadro oynatamadın. Seni seviyoruz ama bizim %10 da şansımız varsa var. Buca'ya giderken biz iki farklı galip gelip 90 dakikada maçı uzatmaya götürüp biz finale çıkmayı düşünüyoruz hocam. Hala aklımızın bir köşesinde var. Hakkını gibi olmuş.
Kesinlikle.
Yani biraz buldum.
Bu tarzda olma ihtimali çok yüksek tabii.
Biraz abes buldum.
Bu tarzda olma ihtimali. Ya işte abi ya baktığında hani çünkü aradaki gün sayısı da belli Ahmet, anladın mı? Hani baktığımızda çarşamba maç oynanıyor. Diğer maç pazar. Cuma akşamı Levent Hoca ile yollar ayrılıyor. Yani hani ama hani bir taraftan şöyle bir şey var. Ya bu maçlara gelince Ahmet, hocanın saha içinde tabii ki taktikleri, saha içindeki değişiklikleri, formasyonları, varyasyonları etki eder ama antrenman anlamında herhangi bir hoca şu 4 günlük arada kimseye kimse kimseye bir şey katamaz. Bak bu iki
Sihirli değnek yok kimsede.
aynen yani hani burada ya, yani kimse katamaz yani. Levent Hoca da antrenman ne yaptıracaksın ki takıma? Beşe yaptıracaksın, şut çektireceksin, işte korner açtıracaksın, hadi 3 tane oyuncuya yelek de at bilmem.
<laughs>
Ha, bu yani hani öyle gidip hani çift kale mi yaptıracaksın takıma yani?
Hüseyin,
Vakit yok zaten. Zaten adamlar mahvoldu zaten adamlar 4 güne 5 güne bir maç oynuyor oynuyor yani. Anladın mı? Bir Trabzon'a
bu saatten sonra ben olacak şeyi söyleyeyim sana, antrenmanı söyleyeyim.
Heh.
Halı sahaya gireriz de ilk 5-10 dakika ısınalım deriz. Kimse ısınmaz. Patır patır şut çeker.
<laughs> Ya ama öyle zaten ya. Ya şimdi abi İskenderun adamlar maçta oynuyorlar. 50. dakikada adam kaldırıyor bacağı havaya, kramp girmiş. Ne yapacağım, bu adam zaten ölmüş yani, anladın mı? Hani Haziran'ın 15'i gelmiş, adamlar hala maç oynuyor yani. <laughs> Hani şimdi adam topçu gözünden bak. İskenderunspor'dan bir topçuyum ben mesela, tamam mı? Veya işte ne bileyim diğer takımdan, Bucaspor'dan bir topçuyum. Abi açıyorum. Ya futbol camiası adamlar paylaşım yapmış. Kaş, Fethiye, bilmem Bodrum. Abi herkes tatilde. Bu adam diyor ulan anam ağladı diyor. Daha ne yapacağım ben diyor. Yani hani yapacak bir şey kalmadı hani.
Antalya hoştur ama ben
<laughs> Aynen. Adam şey düşünüyordur. Ulan diyor Haziran 15'te final oynasak hani mesela şampiyon olsak Haziran 20'ye kadar kutlamalar sürer. Temmuz 10'da lig başlıyor. Temmuz 5'te antrenmanlar başlıyor. Ne zaman tatil yapacağım lan diye düşünmeye başlar adam yani.
Anladın mı? Hani bunların hepsi zor şeyler.
Konsantrasyon sağlamak da zor.
Zor, gerçekten zor yani. Hani çünkü TF 1. Lig'in erken başladığını düşünürsek mesela çıkan takım oyuncusu TF 1. Lig'de devam edecek olsun, geçmiş olsun yani. Adam 10 gün dinlenecek, 10 gün sonra kampa gidecek.
Evet. Evet.
Yani Kurban Bayramı'nın arkasına adam kampta başlayacak sabah akşam, sabah 7 orman koşusu. Akşam hadi bakalım sahaya inelim. Yani bunlar çok kolay değil yani. Futbolcu olmak kolay değil.
Ve işte futbolcu olmanın da bedelleri var maalesef. Bunlar o bedel.
Tabii.
Ama ne olursa olsun hani ben şansının az olduğunu düşünüyorum İskenderunspor'un. Bucaspor'un baktığım zaman, Bucaspor'un takım kalitesine baktığım zaman olur mu olur.
Tabii tabii.
2-0 bitirirsin, 3-1 bitirirsin, maçı uzatırsın. Olur mu olur ama daha şeyi hiç konuşmuyorum bile hani.
Tabii.
3-0'ı, 4-1'i hiç konuşmuyorum bile hani.
Ya çok zor bir şey ya. Hani şöyle İskenderunspor'un yapamayacağını
Çok zor. Böyle bir küçük ihtimale bakıp da hani sezon finalini hocaya yaptırmamak bilmiyorum yani bence olmamış.
ya tabii işte ya tercih meselesi. Ben de yani hocaya ne olursa olsun hocayla bitirsin bakarsın ona diye düşünüyorum. Ha ben şunu söyleyeyim mesela 2-0, 3-0 bunlar İskenderunspor'un yapamayacağı şeyler değil. Ama Bucaspor'un da yapacağı şeyler. Yani asıl burada muhabbet Bucaspor.
Bucaspor muhabbet burada olay. Hüseyin 2000 olsaydı böyle konuşmazdım.
Bucaspor o oyunu tutar bir şey. Tabii. Yani çok farklı bir skor Ahmet. İkisinin arasında çok önemli bir nüans var. Ki ya bak şu var. Geçen seneki statülerde olsa o deplasman golü bilmem ne devreye girse geçmiş olsun dedim. Yani İskenderun'un o %10'luk şansı da yok dersin. Deplasman golü falan devreye girse. Hani ona rağmen bir avantajlı olmana rağmen diyorum.
Mümkün değil.
Ama Bucaspor senin yani sen Buca'ya gideceksin. Şimdi var ya en az ben 8-9 bin kapasitesi var, 11-12 bin taraftar olacak. O oyuncular tecrübeli. Bu tarz maçları nasıl oynayacağını biliyorlar. Zaman geçirmeyi yapacaklar. Vakti oynayacaklar. Bekleyecekler. Kontrayla vurmaya çalışacaklar. Sen yükleneceksin, yüklenmeyeceksin. Atamadıkça stres olacaksın. Karaman Ordu maçını izlemedik mi birlikte? Ordu Karaman maçını.
Evet.
Ordu Spor 20 tane atak buldu atamadı ya. Oluyor. Adamın basireti bağlandı yani.
Karaman buldu attı.
Karaman bulduğunu attı. Bu işler böyle yani. Hani bu maçlar ondan dolayı Buca tecrübesiyle burayı biraz bir şekilde tolere eder gibi geliyor bana abi.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. İskenderunspor yönetiminin de tabii şeyine saygı duyuyoruz, kararına. Bunun da açıklaması ilerleyen zamanlarda en azından finaller bittiğinde bence yapılır diye düşünüyorum. Ne olursa olsun biz videomuzda da söyledik. Hüseyin çok güzel anlatmıştı. Bu sezonun her iki grupta da gönüllerin şampiyonu İskenderunspor. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın. Çok büyük acılar buralara kadar geldiler.
Amin.
Ne olursa olsun başarılılar, sportif başarı şöyle dursun, sağlık her şeyden önemlidir diyelim.
Kesinlikle.
Son olarak şunu soracağım Hüseyin. Bucaspor taraftarı da tıpkı Şanlıurfa Spor taraftarı gibi Konya'da otel bileti rezervasyonu yaptırmışlar mıdır?
Yani bekliyordur ya. Ama pazar günü saat 10:10 geçe muhtemelen yani otel rezervasyonu çok yaptıracak olanı düşünmüyorum. Böyle hani ya olur mutlaka.
Günübirlik mi olur diyorsun?
He. Ya gelirler ya İzmir'den, ne olacak böyle eğlene eğlene. Çünkü deplasmanın tadı başka yani.
Ya Şanlıurfa'ya da uzak, İzmir'e de uzak.
Deplasman. Hı. Ya tabii ki mutlaka gelecek olanlar bir gün iki gün önceden gelecek olanlar.
Konya. Gelmişken 2 gün kalsınlar da turistik bir Hüseyin şeyde.
Aynen. Biz isterse zaten şey yapalım Ahmet. Benden sana tavsiye. Taraftarlar belli olsun. Konya'da ne yapılır? Neresi gezilir diye seninle bir program yapalım bence.
<laughs>
Kelebekler Vadisi, Mevlana Türbesi. Nerede yeni, ne yenir? İstersen bir 10 dakikalık bir program. Hani final maçına gelecek.
Ev sahibi olarak olabilir. Olabilir.
Hani biz sonuçta ben Konya'da olacağım. Sen de Konyalısın. Hani Konya'da da bildiğimiz yer. Taraftarlar en azından bir bilgilendirme. Finalde nereye gezersin? Otogarla o şu stat arası ne kadar? Hani tren garı bilmem. Bir program çıkaralım seninle. <laughs>
Olabilir. Yani Hüseyin olabilir. Söz vermeyelim. <laughs> Benim tavsiyem Şanlıurfalılar bilet almışlar. Bilet almışlar diyorum. Düzeltiyorum. Şanlıurfa taraftarları Konya'da ya gelmişken gezelim bir iki gün kalalım diye otelden rezervasyon yapmışlar. Ben İzmir taraftarına da tavsiyemdir. Gelin, katkınız olsun. Güzel şehir. Esnafı da güldürün diyorum. Konya zaten bir şehir.
Tirit, fırın kebabı.
<laughs>
Bunları anlatalım Ahmet. Etli ekmek nerede yenir anlatalım mı?
Sen orada olacaksın Hüseyin. Sen orada olacaksın.
<laughs> Maç <laughs> Eyvallah.
Afiyet olsun şimdiden.
Eyvallah. Maç günü oradayım inşallah. Ben de fırsat buluruz muhtemelen.
Olsun. Olsun.
Aynen.
Peki. Bucaspor taraftarına eğer finale çıktılarsa bu videonun sonunda, bu videodan sonra diyelim. Tebrik ediyoruz. İskenderunspor finale çıkamadıysa geçmiş olsun diyoruz. Tabii futbol bu, daha oynanmamış bir 90 dakika var. Konya'ya hangi takım giderse gitsin şimdiden tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.